Yılın spor medya mensubu Sokrates Dergisi Almanya Genel Yayın Koordinatörü Banu Yelkovan. 1990'lı yılların başından beri medyanın içerisinde bulunmuş, daha sonra ise spor gazeteciliği yapmış olan Banu Yelkovan, 442 dergisinin dünyada ilk kadın genel yayın yönetmeni olmuştur. 2020 yılında özel bir seçimle dünyanın her yerinden gelen kadın spor gazetecileriyle birlikte Türkiye'yi temsil eden bir aylık programa katılmıştır. Son dönemlerde kadın ve spor konusuna titizlikle eğilmekte ve içinde olduğu projelerde mutlaka kadın erkek spor dengesine özen göstermektedir. Kadın sporcuların ve başarılarının medyada daha çok yer bulması gerektiğini her fırsatta vurgulayan Yelkovan, bu öncelik için özel iletişim çalışmaları ve projelerde yürütmektedir.
Herkese merhaba. Marmara Üniversitesi Spor ve Rekreasyon Ödülleri'nin Yılın Spor Medya Mensubu kategorisinde kullanılan geçerli oyların %34.43'ünü alarak ben kazanmışım. Bu da demek oluyor ki değerli meslektaşlarım ve çok sevgili dostlarım Mehmet Demirkol ve İsmail Şenol'la bayağı başa baş bir yarış olmuş. Ben bu ödülü üçümüz adına da teşekkürlerle alıyorum. Ama tabii bizim evde duracak. Önce beni aday gösteren sizlere, sonra da benim için oy veren herkese çok teşekkür ederim. Çok şık bir ödül olmuş ve seneye görüşmek üzere. Sevgiler.